eBay'di, Amazon'du, Etsy'di, Shopify derken TikTok Shop artık karşınızda arkadaşlar. Uzun zamandan beri bu dükkanlarda çok rahat bir şekilde dükkanlarınızı açabiliyor ve ürünlerinizi tüm dünyaya satabiliyorsunuz. Bu videoda size adım adım bu süreci nasıl yapacağınızı göstereceğim. Lütfen benim yaptıklarımla beraber sizler de hemen TikTok dükkanlarınızı oluşturup otomatik sistemi bağlayıp dünyaya ürünlerinizi çok kolay bir şekilde satabilirsiniz. Özellikle şirketiniz varsa bu süreçte çok da işinize yarayacaktır dedikten sonra laf uzatmadan hemen videonun içerisine geçelim. TikTok Shop nedir? Nasıl çalışır? Onun hakkında kısa bir bilgi aktarayım. Şimdi TikTok Shop görmüş olduğunuz üzere sevgili arkadaşlar, dükkanlarınızı TikTok'ta satıyorsunuz. Bazı satıcılar ya da influencerlar geliyor, sizin videoların altına paylaşıyor. Ben çoğu e, şeylerin altında sürekli olarak paylaşıyorum ve insanların ürünlerini almasını sağlıyoruz. Şimdi burada önemli olan şey TikTok Shop'a nasıl kayıt olacaksınız? Bunları adım adım göstereceğim. E, kayıt olduktan sonra sizlere dört tane option verecek. Ya isterseniz telefondan, isterseniz toplu bir şekilde Excel C S V formatında, isterseniz dükkanlarınızı burada arzu ettiğiniz takdirde Shopify, Amazon, Etsy dükkanlarınızdaki ürünleri listeleme sürecini yapabileceksiniz ki bu mükemmel bir şey. Yani çok aynı ürünleri farklı mağazalarda satacaksınız. Burada size gösteriyor hangi mağazalarda Shopify, Amazon ve diğer multiple channel bölümüne geldiğinizde daha detaylı şekilde nereden listeleyeceğinizi de göndereceksiniz ki ebay dükkanınız varsa harika bir şey bu. E, ya da Amazon, oradan da ürünlerinizi satabileceksiniz. Buradan bulmak istiyorsanız direkt artık hangisiyle çalışıyorsanız karşınıza çıkacak ve en sonunda da arkadaşlar dükkanınızı oluşturduktan sonra ürünlerinizi listeleyip arzu ederseniz de ister affiliate'ten ister de marketing yaparak reklam çıkarabileceksiniz. Her şeyden önce TikTok'ta iki çeşit para kazanma yöntemi var. Bir tanesi benim gibi satan ürünlerin, kişilerin ürünlerini video çekerek yapay zeka ile direkt TikTok dükkanlarınızda, yani hesabınızda paylaşıp ürünü linkleyebiliyorsunuz. Linkledikten sonra insanlar oradan alınca da size komisyon geliyor. Ne kadar para kazanılır? Benim İngiltere'deki arkadaşım ortalama olarak, yanlış bilmiyorsam arkadaşlar, ortalama yirmi beş bin pound'a yakın satış yapıyor. Hatta kendisi de sürekli olarak bunu paylaşıyor. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Bu da işin kolay tarafı ama bu videoda ben biraz daha e, şey gösterdim. Hatta gösterebilirsem bakın bunlar benim e, şuradan TikTok dükkanımda e, listelenmiş olan ürünler. İnsanlar buradan satın aldığı zaman bu ürünleri e, direkt bana komisyon affiliate geliyor arkadaşlar. Bu, bu parayı gerçekten küçümsememenizi tavsiye ederim ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. En kolay şekilde yapabileceğiniz bir şey bu. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Bu birinci senaryoydu. Eğer ikinci senaryoda sizler ürünlerinizi listeleyerek satmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Bunu göstereceğim. Şimdi ilk yapmanız gereken arkadaşlar TikTok hesabı oluşturmanız. TikTok hesabında ürünlerinizi oluşturduktan sonra bazı bilgiler isteyecek. Bunları sisteme girersiniz. TikTok Shop yazarsanız direkt kayıt oluyorsunuz zaten. Şimdi ben buradaki senaryoda ne yapacağım?
Buradaki senaryoda yapmam gereken ilk aşama arkadaşlar ürün listeleme. Upload Manual bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra tek yapmam gereken ürünün fotoğrafı ve diğer bilgilerini paylaşmam. Ondan sonra ürünüm saniyeler içerisinde e, internette yayında. Ürünün fotoğrafı, ürünün açıklaması, ürünün kategorisi, ürünün e, detaylı açıklaması varsa videosu, bu kadar. Fiyatını da koyduktan sonra arkadaşlar ürünün e, shipping ayarlarını yapıyorsunuz ve ürün listeleniyor. E, benim burada önerim arkadaşlar C J Dropshipping ile ürünlerinizi linkleyin ve ister Amerika'da ister e, İngiltere'de ürünlerinizi satın. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hepsinin linkini bu arada aşağıda açıklamalarda bırakacağım. Buradan kayıt olup da rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Şimdi bilgisayarın içerisinde C J'ye geldiğim zaman arkadaşlar buraya geliyorum. Burada Ee, C J'in Shopify, eBay, WooCommerce, e, Shopee, TikTok Shop Us. Bu Amerika'da TikTok dükkanınız varsa, bu da dünyada varsa AliExpress e, ve diğer e, A P I sisteminde yükleme yapmanızı sağlıyor. Buradaki senaryoda biz TikTok Shop'u seçiyoruz. TikTok Shop'u seçtikten sonra bize bir önemli bir bilgi paylaşacak. E, bu kısmı lütfen doğru dinleyin. Çok önemli. Hatta gerekirse anlayana kadar doğru yaptığınıza emin olun. Yoksa e, sistem ne yazık ki yardımcı, hani linklemenize izin vermeyecektir. Add Store bölümüne tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi bize bir adres veriyor. Warehouse name, contact person, phone number, street address ve region. Şimdi e, bunu niye bize veriyor? Bunu verirken şunu söylüyor. TikTok'ta top yani ürünün çıkış yerini doğru bir şekilde belirtmeniz lazım. Aksi takdirde e, listelemenize izin vermiyor. O yüzden bizler bu adresi gireceğiz. O yüzden bunu ben yorumlarda e, paylaşmama gerek yok. Zaten direkt kaydolunca size veriyor. Bunu kopyaladığınıza emin olun. Ok butonuna basıyorum ve direkt beni sistem e, TikTok Shop Center'a atıyor. Şimdi ben burada şöyle bir aşamaya geliyorum. Eğer İngiltere'de değil Amerika'daysanız buradan seçersiniz. Ama ben Asya üzerinde satıcı olduğum için burada diyor ki China, Maintain, Hong Kong, Cross Border Only. You are registered a TikTok Shop Seller from U K, United Kingdom. Burada Tayland'ı seçebilirsiniz. Farklı ülkeleri seçebilirsiniz. Ama ben buradaki senaryoda buradan China ile devam ediyorum. Sonra karşıma böyle bir dükkan bölümü çıkıyor. Şimdi e, şu kısım önemli. Eğer dükkanınızda hala kurmadıysanız buradan da kurabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Ama kuruksa direkt sign up bölümünden içeriye giriş yapabilirsiniz. E, sistem burada diyor ki sign up here. Ben buradan tıklıyorum. Ben zaten İngiltere'de bir satıcı olduğum için e, şu an yapmıyor. Sign up diyerek siz buradan yeni oluşumunu oluşturabilirsiniz. Ben şu an onu yapmıyorum. Yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi yaptıktan sonra C J'ye geliyorsunuz ve C J'de satan ürünler hangisi ise buraya tıklıyorum. Diyelim ki ben şu ürünü artık C J'de listeleyeceğim. Buraya geliyorum. Tek yapmam gereken şey burada arkadaşlar şu aşağı doğru iniyorum. List bölümü var. List bölümüne tıklıyorum ve karşıma bir sahne çıkacak. Burada arkadaşlar ürünün template oluşturmak isterseniz oluşturabilirsiniz.
E, sayfa geliyor. Dükkanınızı seçiyorsunuz buradan. Hangi dükkanınızı listeleyeceksiniz? Buradaki senaryoda ben dükkanımı bağlamadığım için yok ama sizin burada TikTok dükkanınız çıkacak. List Now butonuna basarak listeleyebilirsiniz ama buradan fiyatlandırmayı, ürünün fotoğraflarını ya da açıklamasını düzelttiğinize emin olun. Eğer yapmak istediğiniz bir değişiklik varsa. Bundan sonra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece bu ürünü listeleyince direkt TikTok dükkanınızda şurada Product bölümüne geliyorum. Product bölümünde bu deneme hesabı olduğu için aktif olarak ürününüzü görebileceksiniz bu şekilde arkadaşlar. Ürününüzü almak isteyen arkadaşlar varsa da direkt buradan e, dükkanı ziyaret edebiliyor. Bu kadar basit, ürününüz listeleniyor saniyeler içerisinde. Ama şöyle bir durum var. Ben gerçekçi olalım. Şöyle bir durumu fark ettim. Bu süreç biraz kolay gibi gözükse de zaman alan bir süreç. O yüzden e, yorumlarda arkadaşlar kanala abone olun ilk önce lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Eğer e, bu video gerçekten e, bin yorum alırsa şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. O da gerçekten insanların istediğini anlayacağım ve ona göre bir hareket yapacağım. E, bin yorum alırsa arkadaşlar Turko Lister yazılımı bildiğiniz üzere eBay, Etsy, Facebook Marketplace gibi, e, Temu gibi platformlarda ürünlerinizi listeliyor. Nasıl mı? Şöyle mesela örnek veriyorum. Temu'ya gidiyorsunuz. Temu'da bir ürün buldunuz. Temu'yu açıyorum ve diyorum ki mesela ben bu ürünü Temu'dan eBay'e yükleyeceğim. Facebook Marketplace'e yükleyeceğim. Hemen eklenti geliyor. Ben copy to Facebook diyorum ve bu eklenti ne yapıyor? Hemen saniyeler içerisinde benim ürünümü buradaki bütün bilgileri kopyalayarak Facebook Marketplace'e atıyor saniyeler içerisinde. Ya da farklı bir yerden hangisinden yapıyorsanız artık. Şimdi aynı senaryoyu sizler için arkadaşlar buradaki senaryoda e, TikTok Shop için yapabiliriz. Eğer bu video gerçekten bin tane yorum gelirse doğru bir şekilde bunu da istediğinizi anlarsam, çünkü yazılım süreci zaman alan bir süreç, buna emek vermem gerekiyor takımımızla beraber. Eğer bununla ilgileniyorsanız aynı şekilde ben bundan sonra TikTok Shop'a buraya eklentiyi koyarım ve hangi ürünü listelemek istiyorsunuz? Diyelim buradaki senaryoda ben Amazon'dan bir ürün bulacağım. Şurayı açalım mesela Amazon nokta co nokta U K'yi ve dedim ki bu ürünü, bu tabii ki şey için geçerli olmayacak, TikTok Shop için. Diyelim ki ben bu ürünü satacağım. Tek yapmam gereken burada ç-, eklenti çıkacak. Sizin de yapmanız gereken şey bu olacak. Eklentiye basacağım. Eklentiye bastıktan sonra direkt sizin TikTok dükkanınızı açacak ama buradaki senaryoda sadece şu an Facebook açıyor. Çünkü daha eklemedik bu özelliği. Sonra İkinci butonda post data'ya basacaksınız ve gördüğünüz gibi bütün o fotoğrafları, linklerini, her şeyini açıklamasına kadar çekecek. Siz de saniyeler içerisinde TikTok dükkanınıza ürünlerinizi listeleyebileceksiniz. Bu kadar basit. Yani bu süreçlerle kopyala yapıştırla uğraşmayacaksınız. Peki Dediğim gibi arkadaşlar, yorumlarda video beğenip e, toplamda bin tane yorum gelirse ben bu uygulamayı hayata koyacağım. Sizin desteğiniz ya da ilgilendiğinizi anladığım için, yoksa kendim için yapacağım. Ama tabii ki yine desteğiniz çok ama çok önemli. Umarım faydalı olmuştur. Artık TikTok'ta da ürünlerinizi satabilirsiniz. Kesinlikle satmanızı tavsiye ederim. Affiliate olarak satabilirsiniz. Yeni başlayacaksınız. Bence affiliate'e kayıt olun. Eğer üreticiyseniz kesinlikle ve kesinlikle e, satıcı olarak kaydolun. Özellikle eBay'de ve Amazon'da satıyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. İnsanlar TikTok dükkanlarından günlük milyonlar kazanıyor. Hatta bir uygulama vardı, ben paylaşmıştım. Orada da kimin hangi dükkanın ne kadar para kazandığını da daha önceki videolarda göstermiştim. Oradan da detaylı olarak TikTok dükkanlarınızı analiz edebilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.